Merhaba arkadaşlar. Ben Sultan Salih Melikşah Tesbihçilik'ten Adem. Ee, şimdi bu sarı zar kehribarımızı, çubuk zar kehribar diye geçiyor. Bunu renk aldıracağız. Bakalım tesbihimiz çamaşır suyunda, çamaşır suyunda renk alacak mı? Eğer zaten sahte bir ürünse bu tesbihimiz kolay kolay renk almayacak. Eğer tesbihimiz orijinal bir tesbih ise bir, bir ile on saniye arasında renk alacaktır. Şu habbeleri de bırakacağım rengini. Yani nasıl bir renk aldığını göreceksiniz bu habbelerle. Şimdi deneyelim bakalım. Şimdi çamaşır suyuna tesbihimizi batırıyoruz. Şöyle bir bidon yaptım. İçine koyuyorum bunun. Hemen e, güzel ve orijinal bir tesbih ise hemen renk alacaktır. Karıştırıyorum. Bakacağız. Bakalım orijinal mi değil mi tesbihimiz. Biraz karıştıralım şöyle. <clears throat> Evet. Rengini almaya başladı. Rengini almaya başladı. Hemen bundan sonra normal suyun içine atacağım. Normal suyun içine atacağım. Çamaşır suyu içinden gitmesi için. Görebiliyor musunuz? Bakın ne hale geldi. Biraz daha tutayım. Biraz daha tutalım. Bunu paylaşma sebebim, paylaşma sebebim arkadaşlarımızın görüp görüp daha sonra yine video çekeceğim arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, tesbihimiz rengini almıştır. Şurada bir sürahi yaptım. Buradan hemen bunun içine atıyorum. Sırf çamaşır suyu gitsin diye. Evet. Şimdi görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın tesbih şu üstteki renkler gibiydi. Bunun gibiydi. Ne hale geldiğini gördünüz mü? Bu da bizim benim size canlı şekilde tespihimin renk aldığını görün istedim. Bunlar orijinal tespihler arkadaşlar. Plastik olanlara, Beyrut toz kehribar olanlara bu şekilde renk aldıramazsınız. Çamaşır suyuna attığınızda yine aynı şekilde kalır. Aynı şekilde kalır. Bunun şu uç tarafı da zaten çubuk malzemedir. Buraları da zar diye geçiyor ama bu tespihim zar değildir. Bilginiz olsun. Zar değildir. Zar deniyor. Piyasada da çok sahte ürün var biliyorsunuz. Zar diye geçiyor. Bu tespih zar değildir. Çubuk malzemedir. Çubuk malzemedir. Çubuk malzemeden yapılmadır. Zar değildir. Bilginiz olsun. Tespihim bu şekilde. Evet.
Yıkadıktan sonra da tekrardan bebek yağıyla da bunların bakımını yapabilirsiniz. Alkolsüz bebek yağları. Bir de özel kendi cilaları var. Özel cilaları var. Onunla parlatabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.